Büyük Plan kanalından selamlar. Yunanistan'da yayımlanan Kathimerini gazetesi, ülkenin İsrail'den silah alımlarını devam ettireceğini ve İsrail'in Yunanistan'a uzun menzilli füze savunma sistemleri de verebileceği bildirdi. Yunan basınının önde gelen gazetelerinden Kathimerini gazetesinin haberine göre, dün Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis liderliğinde toplanan Hükümet Milli Güvenlik Kurulu toplantısında onaylanan silahlanma programlarının, Yunanistan parlamentosunun 5 Aralık'ta onayladığı, İsrail'den Puls tipi çok namlulu roketatar sistemi alımını da içerdiği belirtildi. Haberde, bu alımın, Mitsotakis hükümetinin, İsrail sanayisinin Yunan topraklarında uzun vadeli varlık göstermesine yönelik şartları oluşturmasına ilişkin genel yöneliminin bir göstergesi olarak yorumlandı. Yunanistan'ın Puls alımından sonra da Aşil Kalkanı savunma programı çerçevesinde İsrail savunma sanayisiyle yeni sistemlerin tedariki için de görüşmelere başlayacağı ileri sürülen haberde, Spider ve Barak MX hava sistemleri ile Davut Sapanı tipi uzun menzilli füze savunma sistemlerinin de müzakerelerin konusu olacağı ve bölgeye konuşlandırılabileceği kaydedildi. Haberde, İsrail'in de Yunanistan'ı Avrupa piyasasına giriş kapısı olarak gördüğü savunuldu.